Değerli Serikli dostlarımız, Mimar İbrahim Demir kardeşimizin artık açılacağı olan, niyetlenmiş olduğu ofis açılışı için bir aradayız. Kardeşimize teşebbüsünde hayırlı adımlar, hayırlı kazançlar diliyoruz. Ben şunu da vurgulamak istiyorum burada. Geldiğim günden beri fark etmiş olduğum bir uygulama, alışkanlık, çok da takdir etmiş olduğum. Her iş yeri güzel dualarla açılıyor, birlik ve beraberlikle birlikte açılıyor. Serik'te insanlar, her kesimden insanlar bir iş yeri açılışında bir araya geliyorlar. O insanlara desteklerini belirtiyorlar. Ben de açıkçası bu uygulamayı takdir ettiğimi sizlere ifade etmek istiyorum. İbrahim kardeşime de ve ailesine de bu iş yerinin hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Şu anda açılışını yapmakta olduğumuz bu iş yerini bu kardeşimiz için hayırlı ve uğurlu eyle ya Rabbi. Bu kardeşimizi her türlü kaza, bela ve musibetlerden sen muhafaza eyle ya Rabbi. Anasına, babasına saygılı, vatanına ve milletine bağlı kullardan eyle ya Rabbi.
Tamam, kesebilirsin.
Gelin.
Merhaba, ben İbrahim Demir, Kasapoğlu Mimarlık Şirketi sahibiyim. Biraz heyecanlıydım. Şu an bir tık azaldı. Gelen misafirlerin hepsine çok teşekkür ediyorum. Doğuş Üniversitesi 2023 yılında mezun oldum geçen sene. Bir sene yaklaşık belirli yerlerde iş öğrenmek adına staj yaptım. İş öğrenmek için çalıştım. Bir sene sonunda şu an mimarlık ofisimizi açıyoruz. Mutluyuz. Serik'e mimari olarak yeni bir bakış açısı, mimari olarak Serik'e hizmet etmek istiyoruz. Serikliyiz, burada doğduk, büyüdük, mezun olduk. Şimdi doğup büyüdüğümüz memleketimize hizmet etmek istiyoruz. Gelen konuklarıma, sayın başkanlarıma, mimar arkadaşlarıma, abilerime, ablalarıma, tüm misafirlerime çok teşekkür ederim.
İyi ki geldiler, hoş geldiler. Bizi onurlandırdılar.
İnşallah oğlum için en iyisi olur. Bizim için mutluluk verici. İnşallah onun için de iyi olur. Hayırlısı olur.
Dede olarak başarılar diliyorum toruna. Allah yolunu açık etsin.
Yeğenimizin mimarlık ofisinin işte açılışına geldik. Mutluyuz. İnşallah işlerinde başarılar diliyoruz.
Evet, minik yavrumuz da.
Minik yavrumuz da bizim <laughs> yeni 7 aylık kızımız, üçüncü kızımız. Onunla beraber açılışa katılacağız inşallah.
Hayırlara vesile olur inşallah. Okudu, emeğini karşılığını alır inşallah.
Valla ilçemiz için hayırlı olsun. Gençlerimizin önünü açmak lazım. Her zaman söylüyorum. İlçemizin vizyonunu artıracak projelere imza atmaları önemli. Bu doğrultuda inşallah hayırlı uğurlu olur.
Kardeşimizin yeni açılan mimarlık ofisi inşallah hayırlı uğurlu olsun. Serimize hayır getirsin, uğurlu gelsin. Bereketi bol olsun inşallah.
İnşallah hayırlı mübarek olur. Ben meslektaşım en büyüklere, yaş olarak artık serbest çalışanın en büyükleri benim. Hayırlı olsun. Güzel bir açılış olsun. Bereketli olsun. Tebrik ediyoruz kendilerini.
Biz gençlerimizin her zaman yeni atılımlarla yeni bir girişimde bulunmasını destekliyoruz. Oda olarak da, şahıs olarak da onların bir an evvel katma değer kazanmaya başlaması, hem ülke ekonomisine katkıda bulunmasını temenni ediyoruz ve bunun için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Tüm desteği veriyoruz. Onların kişisel gelişimleri için oda bünyesinde birçok kurs açıyoruz. İleriye dönük. Önce çünkü insanın kendini inşa etmesi gerekiyor. Ondan sonra inşaat inşa etmesi gerekiyor. Kendilerinin inşası konusunda elimizden gelen tüm fedakarlığı yapıp onları topluma daha duyarlı bir mimar olabilmeleri için çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
İbrahim kardeşime yeni işi hayırlı olsun.
İbrahim kardeşimize hayırlı olsun diyoruz. İnşallah Allah bol kazanç nasip eder.
Hayırlı uğurlu olsun.
İbrahim kardeşimize yeni işin hayırlı uğurlu olsun.